Arkadaşlar bugün si Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çizgi filmlerde saklanan Slenderman'ı göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Slenderman nasılmış? Hmm. Evet, şimdi reklamımız var. Evet, reklamı. Şöyle bir sesini kısalım.
Aşk bir maç, dalgana bak.
Hatta size açalım. Açalım sesini. Hadi bakalım başlayalım.
Ejder nefesiyle yanmaya cesaretin var mı? Doritos Risk beş sıfır Wasabi acısı.
Tık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hala yüzümü göstermiyorum.
Slenderman karakteri iki bin dokuz yılında doğdu. O zamandan beri de bütün internetin en tüyler ürpertici ve korkutucu karakterlerinden biri. Genellikle bir yüze sahip olmayan uzun bir adam olarak anlatılıyor ve kolları da arkasında. Varlığı veya bir yerde görünmesi çoğu zaman insanları çılgına çeviriyor ve kurbanları genellikle çocuklardan oluşuyor. Slenderman ilginç bir şekilde bazı animasyonlarında görülebiliyor. Hangileri olduğunu görmek için bizi izlemeye devam edin.
Evet. Film makinesi diyor.
beş. Slenderman, Frozen filminde Anna ve Elsa ile şarkı mı söylüyor? Walt Disney Animasyon Stüdyoları iki bin on üç yılında sonradan en kritik finansal başarıları haline gelen bir film yaptılar. Frozen filmi tam iki Oscar kazandı. Biri en iyi animasyon film dalında, diğeri de Let It Go şarkısı sayesinde en iyi özgün şarkı dalındaydı. Hikaye Hans Christian Andersen'ın Karlar Kraliçesi hikayesinden esinlenilmişti. Ama yine de ortaya çıkan sonuç esinlenilen kaynaktan çok daha farklıydı. Frozen filminde ebeveynleri vefat ettikten sonra Arendelle Krallığı'nın başına geçen Elsa'nın hikayesi anlatılıyor. Ama hikayeye göre Elsa seneler boyunca rahatsız edici bir sırrı herkesten saklıyor. Elleriyle buz yaratabiliyor. Tabi zamanla bu yeteneği çeşitli problemlere neden oluyor ve en sonunda onun sürgüne gönderilmesine karar veriliyor. Kız kardeşi Prenses Anna ise onu krallığa geri getirebilmek ve ebedi işi sona erdirebilmek için başka bir maceraya atılıyor.
Hmm. Evet arkadaşlar, böyle Slenderman varmış.
Bu filmde gördüğümüz kolları olan uzun adamın görünüşü internet dünyasında çok fazla tartışmaya yol açtı.
Da bu videoda görüntümü açacağım.
Bugün size iki tane olasılıktan bahsedeceğiz ve ikisini de resmi kaynaklardan doğrulayabilirsiniz.
Dedim işte bu videoda görüntümü açacağım.
Şimdi anlatacağımız olaylar Anna ve Elsa tarafından söylenen For the First Time in Forever şarkısı sırasında oluyor.
Arkadaşlar Slenderman. Gördünüz mü? Bakın. Güzel temiz değil.
Film ve ikisini de resmi kaynaklardan doğrulayabilirsiniz.
Gördünüz mü?
Şimdi anlatacağımız olaylar Anna ve Elsa tarafından söylenen For the First Time in Forever şarkısı sırasında oluyor. Filmin hikayesine göre Elsa senelerdir kapalı olan krallığın kapılarını halka açmaya karar veriyor. Kız kardeşi bu durumdan oldukça mutlu çünkü o gün hayatının aşkıyla tanışacağına inanıyor. Yine de yakında kraliçe olacak Elsa bu durumdan çok endişeleniyor. Çünkü yeteneklerinin ortadan kaybolmasından korkuyor. Anna kalenin koridorlarında zırhlarla oynarken ve merdivenlerden kayarken gelecekteki aşkına şarkılar söylüyor.
Dediğim gibi sokaktayım.
Sonrasında ise bir cama doğru uzanıyor ve iskele sayesinde tepeye kadar tırmanıyor. Oradan tekneleri ve salları izlemeye başlıyor. Birdenbire sahne değişiyor ve Anna'nın ormanda şarkı söylediğini görüyoruz. Orman da bizim korkunç karakterimiz Slenderman'in en sevdiği yer. Çok dikkatli olmalısınız çünkü kendisi sadece birkaç saniye görünüyor. Prenses dönerken ve kamerada onunla beraber hareket ederken sağdaki ağaçların arasında Slenderman'in olduğunu görebiliyorsunuz. Ama neredeyse anında gözden kayboluyor. Şarkıya devam ediyor ve saniyeler sonra Elsa ortaya çıkıyor.
Gördüm.
Yavaşça kalenin balkonlarından birine doğru yürüyor.
Bak şuradan gördüm siz.
Ellerini kapının koluna koyuyor ve dışarı çıkıyor. Buradan misafirlerini izliyor ve misafirlerin arasında yeşil elbiseli bir kadının yanında Slenderman'i belli belirsiz bir şekilde görüyoruz. Sizce bu bir hata mıydı ya da Disney şirketi bize o meşhur subliminal mesajlardan birini mi veriyor? dört. Gumball'un Muhteşem Dünyasında Slenderman. iki bin on bir yılında Cartoon Network şirketi ve yaratıcısı Ben Baca şimdiye kadarki en yenilikçi animasyon serisini yayınladı. Gumball'un Muhteşem Dünyası. Seride farklı animasyon teknikleri bir arada kullanılıyor. Stop motion, geleneksel animasyonlar ve canlı çekim. Seride hikaye Watterson ailesinin çevresinde dönüyor. Watterson ailesi işlevsiz beş bireyden oluşuyor. Nicole anne, ayrıca ailenin başı. Tam tersi bir şekilde Richard da sorumsuz, işi olmayan bir baba. Tabi durum her zaman böyle değilmiş. The Treasure isimli bölümde Richard'ın geçmiş iş hayatı bize sunuluyor. İnanması zor olsa da eskiden gerçekten de çalışıyormuş. Ama aynı zamanda eskiden çalıştığı firmanın iflas etmesinin nedeni de ta kendisiymiş. Muhtemelen nasıl yaptığını merak ediyorsunuzdur. Şirketin bu kazançlarıyla gidip bir yıldız satın almış. Daha sonra Painting isimli bir bölümde yaşadığı bu olaydan dolayı ciddi bir travması olduğunu görüyoruz. İşte bu yüzden artık bir işte çalışamıyor. The Work isimli bölüm yayınlandığında ise büyük pembe tavşanımızın pizza servis elemanı olarak işe başladığını görüyoruz. Ama bütün facialar birbiri ardına gelmeye başlıyor. Gittiği her yer onu gerçeklikten uzaklaştırıyor. Birden su yukarı doğru akmaya başlıyor ve evcil hayvanlar sahiplerini gezdiriyorlar. Bölümün sonunda Richard'ın bir iş sahibi olamayacağını çünkü bunun evrenin dengesini değiştirdiğini görüyoruz. Bu değişim neredeyse evrenin yok olma noktasına kadar gidiyor. Tam da bu bölümde Slenderman gizemli bir şekilde görünüyor. Eğer söylediğimizi doğrulamak istiyorsanız üçüncü sezonun sekizinci bölümünü izleyin. Gördüğünüz gibi sahne Richard'ın sarı motosiklette görünmesiyle başlıyor. Motosiklet birden kontrolden çıkıyor ve sokuşa başlıyor. Richard bir trafik ışığını geçiyor ve motosiklet onu birden havaya fırlatıyor. Sonra bir dükkanın içinde üç tane manken olan vitrinini görüyoruz. Üçünün de siyah kıyafetleri, beyaz bedenleri ve bomboş yüzleri olsa da ortadaki adam bize korkunç Slenderman'i hatırlatıyor. Görebiliyor musunuz? Takım elbiseli ve kravatlı bir adam mankenlerin ortasında duruyor. Maalesef sahne sadece birkaç saniye sürüyor ve erkek mankenler birden kadın mankene dönüşüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce o Slenderman miydi yoksa sadece bu bir tesadüf müydü?
üç. My Little Pony'deki karakterleri rahatsız eden Slenderman. Hasbro'nun birbirinden farklı eğlenceye yönelik ürün tasarımı arasından My Little Pony adlı serisi de bunlardan en çok sevileni. Her ne kadar animasyona çevrilen filmleri üç ila sekiz yaş arası kız çocuklarına hitap ediyor olsa da animasyonun popülaritesi bir hayli artmış durumda. Modern pazarın gerektirdiklerine göre en az dört kez yeniden çevrilen animasyon ilk kez iki bin onda yayımlanmaya başlamış. iki bin on üçe kadar altı yüz elli milyon dolar kazanan yapım, rengarenk ponilerden oluşan uzun saçlı ve bir ya da her iki tarafında işaret olan bir grup arkadaşın maceralarını ele alıyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Serinin ana karakteri olan Twilight Sparkle,